Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkamda Gürol vardı ve az sonra burayı kola tsunamisi basacak arkadaşlar. Ve Gürol'la birlikte en güvenli evlerimizi yapıp kola tsunamisinden kaçmaya çalışacağız. Ve arkamda görmüş olduğunuz elmas eve ilk giden oyunu kazanacak arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Gürol.
Hoppidik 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 şurada dansımızı edelim.
Ya Gürol ne, ne yapıyorsun ya?
Hoppidi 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 hoppidi.
Şu haline bak.
Nasıl ama yeni dansım?
Ya Gürol ya, Allah seni ne yapmasın, şu haline bak ya. Of ya, hadi hadi başlayalım. Az sonra buraları kola tsunamisi basacak.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birazdan buraya arkadaşlar asitli buzlu kola tsunamisi gelecek. Ve biz de arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz elmas eve ulaşmaya çalışacağız.
Ay çok soğuktur o.
Elmas eve ilk ulaşan kazanacak. Hadi o zaman Gökçe, hangimiz hangi bloktan evi yapacağına karar versin, tamam mı?
Tamam o zaman.
İlk önce kim basıyor?
Ben basıyorum, tamam mı? Şöyle basalım bakalım. Aa, aa, olamaz ya.
Sana karpuz geldi.
Karpuz geldi.
Bakalım bana ne geliyor? Hadi bakalım. Hop. Oo, bana nether taşı geldi.
Ya of ya, olamaz ya, olamaz. Hadi git yerine ya, git yerine. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben karpuzdan yapacağım arkadaşlar. Gürol sen neyden yapıyorsun?
Ben de arkadaşlar evime görmüş olduğunuz gibi bakın nether taşından yapacağım. Benim evim daha da güvenli olacak.
Ya of ya, bana karpuz çıktı, inanmıyorum. Neyse.
Ve elmas eve ben ulaşacağım ve senden daha da iyi yapacağım. Göreceksin.
İşte bile işte bile benimki çok daha güzel olacak.
Elmas evi ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Hadi bakalım başladık arkadaşlar yapmaya şöyle.
Şimdi arkadaşlar o zaman en güvenli evlerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ya bana karpuz çıktı ama olsun, ben karpuzla bile çok güvenli evler yaparım arkadaşlar. Şöyle bakalım, siz kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yorumlarınızın hepsini beğeneceğim. Şöyle bakalım, yapalım şöyle arkadaşlar hızlı hızlı. Ya of ya, inşallah benim evim çok daha güvenli olur. En kötü bende.
Hayır, benimkisi daha da güvenli olacak.
Ya benimki daha güvenli olacak. Şöyle şuraları da yapalım arkadaşlar. Evet bakalım şöyle. Şuralara da yapalım. Benim evim bayağı şimdiden bile güvenli olmaya başladı bir kere. Sen ne yapıyorsun bakalım böyle? Hmm, iğrenç, iğrenç.
Al bunu yapıyorum. Al ben de senin evini kırdım.
<gasps> Ya sen ne yaptın ya?
<chuckles> Sen benim evimi kırarsan ben de evini kırarım.
Ya of ya, seni gıcık şey. Al sen de al. Allah'ım yarabbim.
Hayır yapma.
Ya şu koyunun tatlılığına bakın. Çok tatlı değil mi Gürol?
Me me me.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah ya, git hadi. Şöyle arkadaşlar.
Koyuna meyliyorum.
İyi tamam, hadi şöyle şuraları da koyalım. Şuraları da koyalım. Tamam bakalım ya, evim çok güvenli oluyor. Şöyle şuraları da yapalım arkadaşlar şöyle. Evet bakalım şöyle şuraları da koydum. Ya inşallah tsunami'den kaçabiliriz arkadaşlar. Kola tsunamisi nasıldır acaba? Çok asitlidir ve içi buz doluymuş arkadaşlar söylenenlere göre. Şöyle o zaman hızlıca yaptık.
Aynen öyle arkadaşlar, çok dikkatli olmamız lazım. Evimizi şimdiden çok güvenli yapmamız lazım. Tek bir şansımız var.
Benim evim çok güvenli olacak zaten. Orası kesin. Gürol'un evi hemen tsunami'de gelecek ve pat diye patlayacak.
Ee, aynen kesinlikle öyledir. Aynen.
Asit senin taşını eritecek bir kere. Şöyle bakalım.
Aa, koyun benim evime girdi. Koyun çıkma. Koyun çıkma.
<laughs> Koyun senin evine girdi.
Hayır.
Senin evini beğenmedi çünkü. Benim evim çok daha güzel şöyle.
Yo, Alakası bile yok.
Evet. Oo, çok güzel bir, bir kere benim evim çok güzel. Senin evin çok çirkin. Senin evin...
Bekle ben şimdi senin o karpuzlarını keseyim de yiyeyim bir güzel.
Ya, aa, ya yapma öyle bir şey ya.
Oh sulu sulu.
Yapma öyle bir şey. Şöyle şimdi şuraları da koyayım.
O zaman adam akıllı dur.
Tamam ya, tamam, of ya. Şöyle şuraları da koyayım arkadaşlar. Evet, evimizin yeterince duvarları hazır oldu. Şimdi şöyle arkadaşlar çatısını yapalım bakalım. Şöyle şuralara yapalım arkadaşlar. Sonra da bolca cam koyacağım arkadaşlar. Ki böyle dışarıdan geldiğinde hepsini görebileyim. Şöyle hızlıca koyalım arkadaşlar. Şuralara da koyduk şöyle.
Gel bakalım buraya M M gel bakayım buraya M.
Ya of ya. Sen de, sen de koyuna benziyorsun Gürol, biliyor musun? Senin saçların koyuna benziyor.
Yo bak.
Koyuna benziyor.
Bak.
Neye bakayım?
Yeni evcil hayvanım.
Aa ya ne yaptın sen? Ya Gürol ya, köpek mi o? Niye başından bağlıyorsun?
Benim yeni evcil hayvanım.
Ya Gürol ya, Allah seni ne yapmasın ya.
Git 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 git. Evimden git.
Of ya, iyi tamam gidiyorum. Ya koyunu bağlamış sanki o köpek ya. Vallahi bu Gürol da fındık beyinli Gürol. Vallahi hiç beyin yok ya.
Git ya benim benim yeni evcil hayvanım bu.
Sende hiç beyin yok. Yarım kafalı Gürol, yarım kafalı Gürol.
Yani değil mi?
Ya of iyi tamam tamam ya. Şöyle arkadaşlar, evet evimiz hazır bakalım. Şimdi şöyle gidelim şuradan. Şöyle kapı açalım arkadaşlar önce. Sonra da bolca şöyle.
Ben de evimin çatısını yapıyorum şu anda Gökçe bak.
Bakayım şöyle çatısını güzel oluyor mu? Bakayım. Hmm, iğrenç, iğrenç, iğrenç.
Benim daha da güvenli.
Ha, evet, senin evin hiç de güvenli değil.
Karpuzdan daha da iyidir. Ya yapma yapma.
Ya tamam ya, yapmadım.
Aa.
Ya sen ne yaptın? Benimkini kırma. Tamam şöyle. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya cam açtım. Şöyle Gürol'u görebileyim, hem de Tsunami'de evinin nasıl patladığını görmek için sabırsızlanıyorum.
Sana arkadaş getireyim mi? Ha?
Arkadaş mı?
Tamamdır.
Ne arkadaşı?
Şimdi sana bir tane arkadaş getireceğim. Sana demiyorum ben evcil hayvanımı arkadaş getirdim.
Kime? Ya sen kimle konuşuyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Ya evinin içini koyunla doldurdun ya. Allah seni ne yapmasın? Allah senin cezanı vermesin.
Bak.
Ya yapma, bırak, rahat bırak koyunları.
Bak.
Ya Allah'ım seni ya Rabbim ya.
Bak gördün mü? İkisi de onlar arkadaş oldu. Git ya evimden.
Ya ama çok tatlılar. İyi tamam gidiyorum.
Biz böyle üçümüz bir biz aile olduk.
Şöyle şunların kapısını çalayım Gürol'un. Şöyle camını da çalayım.
Fındık aile olduk biz. Fındık aile.
<laughs> Haha, Gürol'dan bir sürü şey çaldım arkadaşlar.
<gasps> Sen benden mi çaldın onları?
Şöyle. Ya, hayır hiç de bile ne alakası var bir kere, alakası bile yok.
Sen benden çalmışsın hırsız.
Hiç de bile, hiç de bile senden falan çalmadım.
Sen de mi gelmek istiyorsun? Gel bakalım mini koyuncuk.
Ya sen ne yapıyorsun ya? İyice evini hayvanat bahçesine çevirdin Gürol. Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel bakalım buraya koyuncuk. Gel hadi gel.
Fındık beyinli Gürol, fındık beyinli Gürol.
Sensin be o.
Evet öylesin. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evim hazır.
Bak.
Bakayım ne yaptın sen?
Bak.
Aa bakayım.
Bak üç tane arkadaş hep beraber burada parti veriyoruz.
Ah, ya inanmıyorum sana Gürol ya. Allah senin cezanı vermesin. Bıraksana şu hayvanları.
Cıkkız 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 cıkkız.
<laughs> Ya Gürol ya.
Hep beraber kopuyoruz. Kop kop kop. Hep beraber kopuyoruz şöyle cıkkız cıkkız cıkkız.
Allah'ım ya Rabbim, hayvanat bahçesine dönmüş. Dört tane koyun var burada. Bir, iki, üç. Bak dördüncü de burada. Koyun Gürol, koyun Gürol.
Hmm. O zaman sana neye benziyorsun biliyor musun? Bekle getireceğim şimdi.
Ha.
Bekle sen.
Ya neyi getireceksin ya? Of Allah'ım ya Rabbim ya. Ne getirebilirsin ki? Şöyle arkadaşlar neyse ben de evimin şurasına şöyle bir tane kule yapacağım arkadaşlar. Çünkü kule olursa, eğer herhangi bir durum olursa arkadaşlar hemen yukarı çıkayım, kendimi korumaya alayım. Çok mantıklı değil mi? Şöyle şimdi şuralara yapalım arkadaşlar.
Şöyle yapalım bakalım.
Bekle geleceğim Gökçe, beni bekle.
Ya of ya, ne geleceksin Allah Allah. Yine fındık beyinli bir şey yapacaksın, getireceksin. Şöyle şuraları da koyalım.
Hayır bekle geleceğim şimdi.
Tamam gel hadi ya, bekliyorum. Sen yine boş boş bir şey getireceksin. Şöyle bakalım, şuraları da koyalım arkadaşlar şöyle.
Bak Gökçe, de dıgı dık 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 bak. Senin arkadaşının üstüne bindim bak.
Aa, ne getirdin? Aa, ne, ne, ne ki o?
Arkadaşın üstüne bindim, gidiyorum.
Neredesin sen? Göremiyorum.
De dıgı dık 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 dık.
<gasps> Aa, Gürol ne yaptın sen?
Gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Ya domuzun üstüne mi biniyorsun sen?
Geziyoruz biz.
Ya Gürol vallahi sen fındık beyinlisin.
<laughs> Biz gidiyoruz.
Ya Gürol şu haline bak ya.
Biz geziyoruz.
Ya insene şundan.
Bırak beni ya.
Ya Gürol var ya, sen var ya delisin ya.
Karnın mı acıktı seni? Gel bakayım şöyle karnını, karnını besleyeyim.
Aa, aa.
Sen de gidelim bakalım. Dık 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 dık.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ona binilir mi Gürol? Allah senin cezanı vermesin ya. Vallahi fındık beyinli Gürol.
Ya git buradan, git buradan. O benim bir kere evcil hayvanım.
Ya of ya.
Ama bu da senin arkadaşın.
Boş işler müdürüsün sen.
Sana benziyor. Bak bu sana benziyor.
Ya aa, hiç de bile ben domuza falan benzemiyorum bir kere. Saygısız, terbiyesiz.
Hadi bakalım koş.
Şöyle.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı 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 tık.
Sen de koyuna benziyorsun. Arkadaşlar yorumlara yazın. Koyun Gürol yazın. Koyun Gürol, koyun Gürol.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Hop bidik hop bidik tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Ya Gürol ya, Gürol ya. Of ya, şu hareketlerine bak. Çocuk gibisin aynı. Sen çocuksun. Çocuk. Çocuk, çocuksun sen. Şöyle şuraları da koyalım şöyle. Bebeksin sen bir kere. Şöyle şuraları da koyalım arkadaşlar. Evet bakalım. Kulemi yeterince hazırladım.
Sana bir sürprizim var.
Şimdi çatısını yapacak, yapacağım. Ya sürpriz mi? Yine boş boş bir şey getireceksin değil mi? Yine benim moralimi bozacaksın.
Yo.
Evet yine moralimi bozacaksın kesin. Şöyle arkadaşlar şuraları da koyalım şöyle. Evet bakalım. Şöyle koydum koydum koydum. Evet şuraları da koydum. Tamam arkadaşlar. Şimdi burası benim sığınağım olacak arkadaşlar. Buralara sığınmam için arkadaşlar geleceğim. Herhangi bir durum olursa hemen üst kata çıkacağım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da delik açalım.
Hediyeni evin içine bıraktım ben. Gelip bakarsın.
Ha, ya ne yazdın sen buraya? Ah, olta direksiyon. Ya ne diyorsun sen ya? Gider misin başımdan? Ya git başımdan. Ya Gürol niye benim evime böyle bir şey bırakıyorsun?
Sana hediye getirdim. Araba getirdim sana.
İstemez senin hediyeni. Allah'ım ya Rabbim, ben domuza falan binmem. Ata binilir bir kere, domuza binilmez. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ben domuza da binerim.
Şunun haline bak.
Hadi bakalım koyunlar. Hep beraber eğlenelim mi? Memnun musunuz?
Ya ne yapıyorsun sen? Ya ne yapıyorsun sen? Bakayım sana şöyle bir.
Hop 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 hop.
Ah, ah, ne yapıyorsun? Ya burayı koyunla doldurmuşsun sen.
Hadi bakalım.
Var ya sen fındık beyinlisin.
Hop hop hop.
Fındık beyinli.
Ya gitsene, arkadaşlarımla birlikte eğleniyorum.
Aa, karpuz kafalı, karpuz kafalı. Bak sen de bu karpuza benziyorsun. Karpuz kafalı Gürol.
Sen de eve, eve bıraktım şeye benziyorsun. Git buradan.
Aynen aynen kesin öyledir. Ya domuz ay şey bile çıkmak istiyor koyun bile. Neyse ben eve gidip biraz dinleneceğim artık.
Yo kapattım kapıyı, kimse çıkamaz.
Ben eve gidip dinleneceğim artık. Hadi o zaman arkadaşlar şöyle ben biraz dinleneyim. Vallahi çok yoruldum ya. Ya ama bu domuz çok tatlı. Şuna baksanıza arkadaşlar.
Aa, kola geliyor, kola kola.
Ah, ne? Ne geliyor?
Kola geliyor.
Ah, kola mı geliyor? Nasıl? Hii, İnanamıyorum arkadaşlar. Tsunami her yere basmaya başlamış bile. Aa, inanmıyorum.
Kola tsunamisi geldi.
Ah, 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 İnanmıyorum Gürol, çok korkuyorum ben.
Aman Allah'ım, camlarım eritiyor. Çok asitli bunlar.
Ya evim patlarsa? Olamaz ya, olamaz.
Gökçe camlarım eriyor. Camlarım koladan dolayı camlarım eriyor benim.
Aa, benim de eriyor. Hii, olamaz. Benim evimi bastı Gürol.
Çıkmamız gerekiyor. Evime tsunami bastı.
Hayır hayır çıkamayız daha çıkamayız. Bekle koyuncak koyuncuklarım burada. Koyuncuklarım bekleyin beni.
Aa, ama Gürol, Gürol evime tsunami bastı. Karpuz gerçekten çok dayanıksızmış.
Aa koyuncaklarımı çıkaramıyorum. Koyuncuk, koyun arkadaşlarım burada kaldı.
Karpuz çok dayanıksız. Ya olamaz.
Koyun arkadaşlarım.
Çıkalım mı? Gürol çıkalım mı sence? Ne yapalım?
Ya hayır hayır çıkmayalım. Koyun arkadaşımı kurtarmaya çalışıyorum.
Aa, aa benim de domuzcuğum burada kalmış.
Bekle.
Şöyle alalım seni bakalım şöyle. Gel bakalım.
Ben çıkıyorum.
Ah, ah olamaz.
Evime su bastı.
Ya domuzcuğumu kurtaramadım.
Çıkıyorum ben.
Olamaz, olamaz.
Aa çıkıyorum.
Domuzcuğum ölüyor ama. Ya of, böyle ben de şöyle tutayım.
Çıkıyorum.
Evet ben de çıkıyorum ama domuzcuğumu asla burada bırakmam, tamam mı? Şöyle kapıyı açalım. Böyle çıkıyorum ben artık. Ah, olamaz arkadaşlar.
Hı, ben de çıkacağım.
Of, çıkmam lazım.
Ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım.
Boğulmam lazım. Böyle çıkalım çıkalım arkadaşlar bakalım. Ha, çıkmam lazım. Çıkmam lazım şöyle. Ha, ha.
Geliyorum Gökçe, arkandayım senin.
Ya arkamda mısın? Aa, oradasın. Şöyle çıkalım arkadaşlar, hemen Gürol'dan önce çıkmam lazım. Olamaz.
Aa, hayır nefes alamıyorum.
Oh, ah, ben de.
Nefes alamıyorum.
Oh, evet arkadaşlar hızlıca hızlıca gitmem lazım.
Hayır oraya ben gideceğim.
Ya hayır, hileci, hile yaptın sen, hileci.
Oraya ben gideceğim.
Ya beni ittin bir kere, al bakalım sana, al bakalım sana.
Hayır hayır ben gideceğim oraya ben.
Hayır ben gideceğim bir kere, sen git koyunlarını kurtar. Ya domuz içeride kaldı, olamaz ya arkadaşlar, kurtaramadım onu.
Aa, bırak ya ben gideceğim oraya ben gideceğim.
Hayır ben gideceğim, ben gideceğim. Evet gidiyorum bakalım, gidiyorum gidiyorum. Ha, şöyle gidelim gidelim, ben kazanacağım, ben kazanacağım ve yaşasın.
Hayır.
Ben kazandım, ben kazandım.
Of ya.
Ben kazandım, ben kazandım.
Of ya.
Sen de orada kal.
Of ya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ödülleri görüyor musunuz? Bir sürü elmasım oldu. Ya inanamıyorum.
Ben de aldım. Ben de aldım.
Hırsız, hırsızsın sen ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ya benim de hakkım. Sen hile yaptın. Bana vurdun.
<laughs> Hiç de bile hile yapmadım.
O yüzden bunlar benim hakkım.
Sen bana vurdun olsa ilk sen bana vurdun. Ben sana vurmadım.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sevgili payı. Yarısı benim.
Ya of iyi tamam ya, yarısı senin olsun. Ben bununla bir sürü kendime çikolatalar alacağım. Bir de pastalar, bir de kendime pembe bir araba alacağım.
Ben de ben de bunlarla kendime araba alacağım ve gideceğim yeni sevgili yapacağım. Kendine iyi bak. Bay bay.
Ya ne? Ne dedin sen? Yeni sevgili mi yapacaksın? Allah senin belanı vermesin Gürol. Benden aldığın paralarla sevgili mi yapacaksın?
<chuckles> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Cani.
Seni ben çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve oyunu tabii ki de ben kazandım arkadaşlar. Ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.